Selam arkadaşlar. Nasılsınız? Şimdi benim arkadaş ortamını biraz sonra göstereceğim. Bakalım beğenecek misiniz? Bizim tayfa. Bakalım arayalım şimdi. Şu an bu saatte bir kısmı okulda, bir kısmı da uyuyor olabilir. Bakın şimdi. Bu maskenin farklı farklı modları var. Bir daha arayalım arkadaşları. Yazdım çünkü yayın atacağım, beni görmek isterseniz gelin dedim. Bak şimdi. Bir mod bu. Kim geldi? Ne yapıyorsun kanka? Bak şimdi. Biraz sonra yayına video atacağım da. Oğlum bu niye bir aşağı inmiyor? Heh, şöyle. Ne kanka? Yok, daha oyuna girmedim şu anda da. Valorant'a gireriz biraz sonra. Bir maskem var. Onu göstereceğim ben size. Ne yapıyorsun? Ödevler bitti mi? Senden başka kimse yok mu? Bak biraz sonra YouTube'a video atacağım kanka. Bir tane maske aldım. Onun farklı farklı modları var. Onu göreceksiniz. Maskenin farklı farklı modları var. Belki yakında yayın yapmaya başlayacağım. Tamam mı? Yani farklı böyle mesela gülen surat yapıyor, ateş yapıyor. Değişik değişik şeyler yapıyor. Evet, benim maskeler. Bak biraz sonra göreceksin. Oo, bu yayın işi çok iyiymiş lan maske. Milleti tut bakayım gelsinler. Yayında sesleri duyuyorsun.
Ya yayın değil de YouTube'da büyük ihtimal yayın açabilirim. Ya da Twitch, bakalım artık, bakacağız artık. Dur şimdi. Bir donduruyorum yayını. Diğer maskeyi deneyeceğim şimdi, bak şimdi dur. Hamza orada mısın? Hamza orada mısın? Hamza. Ne yapıyorsun? Ama yeni daha o ya, 7 yaşında. Sen 9 yaşındasın. Arada 2 yaş var. Yavaş yavaş. Bir de yeni başladı. Oyuna da yeni başladı. Değil mi? Ama sen CS'den gelmedin mi? Bakalım. Ama 2 yaş bayağı fark ediyor. Aleykümselam. Lan barıştınız mı? Kanka keyifler nasıl? Bak biraz sonra video vereceğim televizyona, ekrana.
Ne oynayacağız ha kanka?
Oynarız, biraz sonra oynarız, dur. Dur bir video çekiyorum. He yapma. Dur bak, bir maske daha var kanka. Onu takacağım şimdi. Tamam mı? Dur yayın. <laughs> Komik montaj gibi. Dur bekle. Dur yayına devam ediyorum şimdi. Ne oldu ki? Ne yaptı Hamza? Evet. Oo. Oğlum siz de montaj yapsanıza.
Ne oldu? <laughs> Nasıl barıştınız lan? Kanka nasıl barıştınız?
Nasıl barıştınız bakayım?
Ses anlaşılıyor mu? Maskeden. Tam maskeden çünkü tam ses gelmeyebilir. Kanka ben bir 15-20 dakika sonra gelirim. Çünkü videoları yükleyeceğim ya. Niye?
Tamam. Dur bir maske daha deneyeceğim şimdi. Değiştiriyorum dur. Geliyorum şimdi. Kanka. Dördüncü maskeyi deniyorum şu anda. Dördü de güzel ama iki tanesini çok beğendim. Birazdan videoda izlersiniz. Şu an ses boğuk geliyor değil mi? Asya. Nasılsın? Barıştınız mı? Hamza'yla. Aa Barış Barış. Diler. Diler diler. Diler bak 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 değişik maske buldum. Ha, biraz sonra Valorant oynayacağız hep beraber kanka. Barışmanız lazım. Ana çok değişik maske geldi. Kanka çok değişik maske geldi bak. Şey, efendim. Efendim bebiş. Ana! Oğlum ana birbiriniz akrabasınız lan öyle küfür olmaz. Teyzesine küfür etmiş oldu. Ha, ha. Oo Hamza olmadı bu. Olmadı. Sen özür dile şimdi. Hamza özür dile sen. Şaka yaptım de o zaman, şaka yaptım de. Şakaydı o de. Tamam. Hadi barıştık. Kuzensiniz lan siz. Dur bir videoyu donduruyorum. Son maskeyi tekrar takacağım. İlk maskeyi tekrar takacağım. Bekleyin. <laughs> Dur bekle bekle. Diğer maskeyi takıyorum. Diğer maskeyi takıyorum dur. Asya geldiniz mi? Dur dur bekle bir dakika. Niye? Yap yap. Yaparsın oğlum. Biraz sonra Melih. Bebek sesim dur. Dur bekle. Ama herkes beğenmiyor onu. Bir tek yaşı 7-8 yaşından küçük olanlar, 9 yaşından küçük olanlar beğeniyor. Herkes beğenmiyor.
Tamam o zaman. Biz bilmiyorsak yeter mi abla? Asya abla. Ben bezi bıraktım biliyor musun? <laughs> Biraz sonra oynayacağız. Bir şey diyeceğim. Ama ısınınca siz daha iyi oynuyorsunuz. Asya. Isının ama. Poligonda ısının. Daha iyi oynuyorsunuz poligonda ısınınca. Eagle Asya. Eagle 4 kim? Hamza'dır.
Tabii ki Hamza. Kanka Ronaldo'yu daha çok seviyoruz biz. Ben de daha çok seviyorum. Ronaldo bir de yardımsever. Ronaldo bir de yardımsever biliyor musun? Asya şu an kime yazıyorum? Asya biraz sonra benim gülen yüzümü göreceksin. Aynen maskedeki yüzümü göreceksiniz. Gülen surat. Şu an bak kocaman gülücük attım size. <laughs> YouTube'da yayınlayacağım bunu şimdi biraz sonra. Bir şey söyleyeceğim. YouTube'da yayınlayacağım bunu. Ana! Oğlum. Bak maskenin bir suratı var. Şaşarsın. Çok farklı. Ana! Size kalpli maske yaptım. Kalpli maske. <laughs> Yıldız var. Oğlum çok değişik bu şeyler. Yapar bence. Abi çok isim değiştirmeyin ya. Benim kafam karışıyor. Bir şey diyeceğim. Ozan'la barıştınız mı? Ozan'la. Niye? Ne? Kesiyor mu? Yani. Ozan'ın ağzı çok bozuk ya. Ozan'ı babama söyleyeceğim. Ona deme. Bir şey diyeceğim. Ozan'ı ben babama söyleyeceğim. Ozan'ı babama söyleyeceğim ben. Biber sürsün ağzına. Bir şey söyleyeceğim. Bak şimdi Eymen şöyle mi oldu? Melih şöyle mi oldu? Melih sen şimdi doğdun ya hastanede. Yanındaki küvezde o mu vardı? O da ilk arkadaşım diyorsun ya. <laughs> Efendim. Ozan niye gelmiyor? Gelse konuşsak şurada 2 dakika. Ozan kaç yaşında? Aa büyük tabii. Büyük şimdi. Havalara giriyor. Oğlum aranızda bir yaş yok mu? Bir yaş mı var, 2 yaş mı var?
Medi 2 yaştan bir şey olmaz.
Ya. Milyon. Hamza 9 musun sen?
Asya sen kaç yaşındasın?
Asya.
8'e girecek.
Asya. Bu ses nasıl? Bu sesi beğendiniz mi? 7,5 değil mi?
Asya abla.
Asya abla. Ben bezi bıraktım biliyorsun değil mi? <laughs> Efendim. Ciddi misin? Ana! Hiçbir... Bak Asya. Ne yapacağım biliyor musun? Şeyi... Dişini koyacaksın şeye. Yastığın altına. Diş perisi geliyor. Diş perisi geliyor. Bir şey diyeceğim. 2 tane 200 dolar mı? Asya 2 tane 200 dolar mı? Abi.
Bir şey diyeceğim. Senin diş perileri zengin herhalde. Anam çok iyi ya. Ben o... Kanka ben o diş perisinden istiyorum ya. <laughs> Bak bu şu montajı yapayım. YouTube'a atayım. <laughs> Birazdan Valo'ya geleceğim kanka. Hadi bakalım. Bir şey söyleyeceğim. O OBS kullanmayı biliyor musunuz? OBS. OBS programı bilen var mı? Nasıl bilsin? Ay, kanka. O zaman siyah. Şampiyon. Oley. Asya da Beşiktaşlı oldu, değil mi? Hamza Beşiktaşlı mı? O Beşiktaş'ı seviyor ama. Hamza bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Hamza şöyle yapıyor. Sen seviyorsun diye Beşiktaş'ı seviyor da. Anladın mı? Kankasıyla aynı takım tutuyor. Ama Eymen de Fenerbahçeliyim diyor bazen. Eymen de. Bazen diyor. Beşiktaş. O zaman siyah. Şampiyon. Oley. Loy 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 loy. Oley oley oley. Dur montaj yapıp geliyorum ben. Efendim. Efendim kanka.
Kimin? Kimin? Ha, Mesut Özil'in formasını taksaydın ya. Kanka dur birazdan geliyorum ben. Kim diyor bunu? Kim diyor bunu? Dur dur. Ben birazdan geliyorum. Montaj yapayım geliyorum. Melih. Hamza. Asya tamam mı? Birazdan geliyorum. Valo'yu hazırın 15 dakika geliyorum. Videoyu yükleyeyim geliyorum. Hadi görüşürüz.